Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kilim yapacağız. Penye ipten yaptığım bir model ve daha sonra da birleştirme ile bu şekilde bir şekil ortaya çıktı. Ben çok beğendim. O zaman hep birlikte izleyelim. Evet, yaptığım örnekleri şöyle yakından size göstereyim. Bu model benim gerçekten çok hoşuma gitti. O yüzden bu modeli yapmak istedim. Gerçekten de güzel olduğunu düşünüyorum. Tığımızı 3 numara kullanacağız. Burada ben size en önemli aslında ip seçerken yapmanız gereken şey penye ipinizin esnek olması gerekiyor ve kalın değil ince olması gerekiyor. Kalın iple yaparsanız çok daha kaba duracaktır, emin olun. Denedim çünkü olmuyor. Esnek olmasının sebebi de modelinizi daha iyi bir şekilde kontrol edebilmenizi sağlıyor. Şimdi modelimize başlayalım. Sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halka yaptıktan sonra 6 zincir çekeceğiz ve birleştirmeyi 6 tane olarak yapacağız. Bu arada ilk zincir attığım yer kısımda 2 tane üst üste attım. Onu 1 olarak sayın. Daha sonra 5 daha ilave edin ve bu şekilde birleştirmeyi yapın. 6 tane başağımızı yaptık. Şimdi arkada kalan o ufak ipimizi çektik. Halkamız oluştu. Şimdi de ilk yaptığımız zincirimizin üst kısmından içeriye tığımızı alıyoruz ve kalan halkamızı içerisinden geçireceğiz. Evet, geçirdik. Şimdi arkada kalan ipimizi sıktık iyice. Onu da halkamızdan içeriye aldık. Evet, böylelikle ilk sıramızı tamamlamış olduk. İkinci sıramıza başlarken çıktığımız yerden giriş yapacağız. Her zaman her katta bunu yapacağız. 3 tane zincir atıyoruz şimdi ilk sırada. Daha sonra ikili trabzan olarak devam edeceğiz. Aynı yere giriyoruz. İkili trabzan yapacağız. Ve ardından bir zincir çekiyoruz. Şimdi yandaki başağa giriyoruz ve buraya da 2 tane ikili trabzan yapacağız. Ardından bir zincir, tekrar 2 tane ikili trabzan ve bir zincir olarak bu şekilde devam edecek. Yani her başakta 2 tane ikili trabzan arasında da bir zincir muhakkak olacak. Bunu unutmayın. Toplamda 12 tane ikili trabzanımızı yapacağız.
Evet, şimdi burada 12 tane ikili trabzanımızı yaptık ve sıranın sonuna geldiğimizde de bir zincir atıyoruz ve şimdi de birleştirme işlemini yapacağız. Birleştirme işlemini yaparken ilk yaptığımız zincirin, 3 tane zincirin en üst kısmını, yani 3. sıradakini tığımızı girişini yapıyoruz. Daha sonradan da halkamızı içine çekiyoruz. Arkadaki ipimizi tekrar sıkıca çekiyoruz ve onu da halkamızın içine alıyoruz. Evet, bu sıramızı da tamamladık. Şimdi bir üst katmana gelirken yine aynı şekilde yaptığımız gibi başlangıcı çıktığımız noktadan giriş yapacağız. Buraya 3 tane zincir çekeceğiz. Çektik. Şimdi bu sefer aynı başağa değil, bir yanındaki başağa giriş yapacağız. Aynı şekilde ikili trabzan yapacağız buraya da. Şimdi de arada kalan bir boşluk, yani altta bir zincir çektiğimiz yere, ikili trabzanlardan sonra bir zincir çektiğimiz boşluğa direkt giriyoruz. Boşluğa giriyoruz. Arasına girmiyoruz. Başağın arasına değil, boşluğa giriyoruz. Ve buraya bir ikili trabzan yapıyoruz. Ve şimdi tekrar bir zincir, tekrar o boşluğa ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi hemen yanındaki başağımıza giriş yapacağız. Bu sefer başağımıza giriyoruz. Yandaki başağımıza da aynı şekilde giriyoruz. Ve şimdi yine boşluğumuz var. Burada bir zincirimiz var. O zincirimizin arasına, yani boşluğa giriyoruz yine. Toplamda 4 tane burada ikili trabzan yaptık. Zincir atıyoruz. Tekrar yine 4 tane ikili trabzanla devam ediyoruz. Aralara yine zincir ataraktan bu şekilde boşlukları oluşturacağız. Yani biz burada altıgen yapmaya çalışıyoruz. Altıgenlerimizin arasında da muhakkak boşluklar olacak.
Şimdi sıramızın sonuna geldik. Sıramızın sonuna geldiğimizde de bakın boşluğumuz tam önümüze çıkıyor burada. Burada bir zincir attıktan sonra yine aynı boşluğa ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi bu arta kalan kısmını bir sayalım. 4 tane burada boşluktan boşluğa, yani yaptığımız sırada boşluktan boşluğa 4 tane ikili trabzan olması gerekiyor. Saydıktan sonra da eğer doğru yaptım dediniz, bu sefer birleştirme işlemini yapalım. Bir alt sırada yaptığımız gibi 3 tane başlangıç noktasında yaptığımız 3 zincirimizin en üst kısmında alıyoruz ve bu şekilde birleştirmeyi yapıyoruz. Videonun başında söylediğim gibi ipin esnek olması gördüğünüz gibi hareket etmenizi kolaylaştırıyor. Çabucak şeklinizi daha kolay ortaya çıkartabiliyorsunuz. Şimdi bir üst kısma geçelim. Yine aynı şekilde çıktığımız yerden girişimizi yapıyoruz. 3 zincirimizi atıyoruz. Yan taraftaki başa girip ikili trabzanlarımızı bu şekilde devam ediyoruz. Ta ki boşluğa gelene kadar. Boşluğa geldik. Buradan da aynı şekilde zincirimizi attık. Tekrar boşlukta 2 tane ikili trabzan oluyor. Bu sıramızda boşluktan boşluğa 6 tane ikili trabzanımız olması gerekiyor. Bu altıgenimizi de tamamlamak için bu şekilde devam ediyoruz bu sıramıza. Şimdi burada sıramızın sonuna gelmek üzereyiz. Son boşluğa giriyoruz. Daha sonra yine zincir atıyoruz boşluk arasına. Tekrar aynı boşluğa iki tane ikili trabzanımızı tamamlıyoruz ve şimdi burada birleştirmeyi yapmıyoruz. Fark ettiyseniz altta kalan bir tane ikili trabzanımız var. Onun üst kısmından, başağından giriyoruz ve oraya da bir ikili trabzan atıyoruz. Şimdi bir sayalım kaç tane olmuş diye. Bakıyoruz, 6 tane boşluktan boşluğa 6 tane ikili trabzan yapmışız. Artık biz bunları birleştirebiliriz.
Yine alt kısımlarda da gösterdiğim gibi üçüncü zincirimizden giriyoruz ve birleştirme yine aşağıda yaptığımız gibi bu şekilde tamamlıyoruz. Ve bir üst sıraya da geçmiş oluyoruz. Evet, artık şimdi örneğimizi ezberledik. Bundan sonra da artık bu şekilde devam edeceğiz. Başlangıçta nasıldı? İkişer ikili trabzanlarımız vardı. Daha sonra dörder oldu, altışar oldu. 8'er ve onar olacak. Ben onar ikili trabzan yaptım. Yani ona kadar yaptım. Yani siz isterseniz daha da büyük yapabilirsiniz ya da ben altıgenimi daha küçük istiyorum, bu kadar bence boyutu yeter diyerekten bırakabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Ama tabii ki de her şekilde bu model benim çok hoşuma gidiyor. Her türlüsü de güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi modelimizi bu şekilde hızlıca bitirelim. Son halinde birleştirmesini de ben size göstereyim. Şöyle bir model çıkarttım ben. Siz isterseniz bunu kare de yapabilirsiniz, üçgen de yapabilirsiniz. Yani istediğiniz şekle sokabilirsiniz. Ben bu şekilde çok daha hoşuma gitti. Renkleri de bu şekilde karıştırdım. Şimdi birleştirmeye geçelim. Ben diğer kısımlarını birleştirmesini yaptım. Şimdi sarı kısımlar kaldı sadece. Onları size göstereyim. Birleştirmeyi de siz isterseniz şeffaf iple de yapabilirsiniz. Dışarıdan ben birleşme kısımlarını görmek istemiyorum diyebilirsiniz. Ama ben daha otantik bir görünüm elde etmek istedim açıkçası. Hani iğne iplikle değil de kendi ipinden iç içe geçerekten birleştirmesini yaptım. Dediğim gibi dilerseniz siz iğne iplikle de ipinin birleştirme yerlerinin görünmesini istemiyorsanız yapabilirsiniz. Şimdi başlangıç olarak ilk başta boşluğumuzun hemen altındaki kısma bir düğümümüzü attık. Daha sonra hemen karşısında aynı yere başağımıza komple geçiriyoruz ipimizi. Geçirdik. Baktık aynı yerde miyiz, kontrol ediyoruz.
Diğer kısımdan alıyoruz ipimizi. Bu şekilde sağlam bir şekilde birleştirmeyi yaptık. Şimdi bunun devamını getirelim. Devamını da şu şekilde getirelim. Başağımızın burada önemli olan kısım başağımızın üst kısmından alacağız. Yani iki tane ipini de değil, sadece üstte duran tek bir ipini alacağız. Her ikisinden de aynı şekilde. İkisini de alırsanız bu sefer çok pot kaba durabilir. Sadece alttan alayım derseniz de bu sefer de sizin altıgeniniz sanki böyle çukurmuş gibi bir hava katacak. O şekilde görünecek. Benim bu model, bu birleştirme modeli daha hoşuma gitti. Siz tabii ki de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu şekilde devam ediyoruz. Ve kilimimi bitirdim. Ben gerçekten çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Otantik bir hava verdi gerçekten. Renkleri, şekli. Yani siz de beğenmişsinizdir umarım diye düşünüyorum. Sizin de evinize renk gelsin, daha bir otantik hava katsın isterseniz bu şekilde benim gibi yapabilirsiniz. Eğer ki siz de benim videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.